Nereye geldik biliyor musun?
Burger King yemeği.
<laughs> Geleneksel Burger King dondurma festivaline geldik. <laughs> Kötü adam gülüşü. <laughs> Tatlı mı? Ekşi olmasın.
Acı.
Acı mı yoksa?
Acı.
<laughs> Tatlı mı yoksa?
Tatlı.
Tatlım benim, tatlım benim.
Baba, Seninki hemen biter.
Yavrum.
Seninki küçücük.
Evet. Evet, benimki küçük çünkü. Bak, küçücük dondurma.
Benimki bitmez çabucak. Benimki büyük.
Babasının gülü. Babasının kuzusu.
Biraz soğuk.
Yavrusu. Vaymış seni. <laughs> Yaşasın kötülük. <laughs>
Yaşasın kötülük.